Merhaba değerli dostlarım. Kanarya Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bir haftadır video çekemiyoruz. Kusura bakmayın. Malum koronavirüsü vardı. Biz de bu virüse kapıldık. Testim pozitif çıktı değerli arkadaşlar. 10 gündür karantinadaydım. Bugün karantinamın 8. günü, 2 günüm kaldı. Çok belirtisi olmadı. Sırtlarım ve sesim gitti. Onun dışında fazla bir ağrım çok şiddetli geçmedi. Yaşımızdan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Hani genciz, bu virüsü kaptık, bir yerden nasıl kaptıysak bir şekilde atlattık, sıkıntısız bir şekilde. Şu anda sağlık durumum iyi. İş arkadaşlarımı ve kümesimi özledim burada. İnşallah kümesimize de bir an önce kavuşacağız. Üretim sezonunda oldu, bu hastalık başıma geldi. Üzücü bir durum oldu ama sonuçta herkes bu hastalığı kapıyor. Biz de bir yerden kapmışık. Şimdi arkadaşlar konumuza gelelim. Açıklama kısmında da gördüğünüz gibi kuruma hastalığı ve karabenek hastalığı. Öncelikle kuruma hastalığını anlatacağım değerli arkadaşlar sizlere. Kuruma hastalığı mantarı bir hastalık. Megabakteri dediğimiz mantardan kaynaklı bir hastalık değerli arkadaşlar. Bunun tedavisi çok zor değil. Öncelikle bunu söyleyeyim sizlere. Şimdi kuruma hastalığının belirtilerinden bahsediyorum. Yani bir kuş kuruma hastalığı olduğunu nasıl anlarız? Kuşumuz tünekte kabartıyorsa kendine. Ondan sonra işte halsiz, hareketsiz ise ve kuşumuzu elimize aldığımızda göğüs kafesinde, şu göğüs kafesi dediğimiz yerde morluk ve jilet gibi, yani keskinse. Yani biz bunu şunu diyoruz. Bu hayvan yiyor, içiyor, her şeyi var ama yediğinden hiçbir şekilde faydalanamıyor ve zayıflığa götürüyor. Ve bu mantar hayvanın yediği hiçbir şeyi fayda sağlamıyor ve kuşu uzun süreler sonrasında ölüme sebebiyet veriyor. Kuruma hastalığının ilk belirtileri bunlar. Şimdi bu nasıl bulaşıyor kuşumuza? Şimdi dişi kuşumuz ve erkek kuşumuz öpüştüğü zaman ağız yoluyla kesinlikle bulaşır. Ağız yoluyla bu mantar kesinlikle bulaşır. İkincisi dışkılardan bulaşabilir. Kuşunun dışkısı, yani hasta olan kuşunun dışkısı başka bir kuşun dışkısına temas ettiğinde bu ayağından ya da herhangi bir yerinden bir şekilde dışkıdan bulaşabilir. Kuruma hastalığı.
Üçüncü bir şey, su, bekleyen sudan, yani koloni halinde, toplu halde bir salmadaysa kuşlarınız, 4 tane, 5 tane, 10 tane salmadaysa ve suluktan, o kuruma olan kuş suluktan bu içtikten sonra diğer bütün kuşlarınıza da kuruma hastalığı bulaşabilir. Suyun çok fazla beklemesi, yani bir suluğu taktık. Suluğu taktıktan sonra 3 gün boyunca o suluk eğer kafesinizdeyse mantara sebebiyet verebilir bu suluk. Bakteri ve yani su 24 saat içerisinde değiştirmek gerekiyor. 3 gün, 4 gün, 5 gün boyunca bir suluğu tutmamız gerekmiyor. Sizden ricam, eğer öyle tutuyorsanız lütfen değiştirin. Çünkü bunlar bizim elimize bakıyor bu canlılar. Bizim bakımımıza bakıyor. Sizden ricam, bir suluğu 24 saatten fazla tutmayın. Değiştirin. Yeni taze suluk takın. Hazır su kullanıyorsanız daha iyi olur ama çeşme suyu kullanıyorsanız da kloru gitmesi için en az 48 saat suyu dinlendirilmiş bir su olması gerekiyor. Yani 2 gün boyunca suyunuz kapağı açık bir şekilde dinlenmesi gerekiyor. Bu suluktan verin. Çünkü klorlu bir suda yaptığımız ilaçların hiçbiri fayda sağlamayacaktır kuşumuza. Klorsuz veya hazır su kullanmanızı tavsiye ederim. İkincisi mama. Şimdi arkadaşlar zaten bu neden geçiyor? Mamamızdan geçiyor. Mamamızın şekerli olması. Yani mama şekerli olduğunda, bizim dışarıdan aldığımız mamaların çoğu şekerli. Biz bu mamayı fazla veriyoruz. Fazla verdiğimiz için, yani örnek veriyorum, şöyle anlatayım sizlere. 200 gram bir mama yapacaksanız 100 gram ya da 150 gram hazır mama kullanmayın. 50 gram hazır mama kullanın. 200 gram mamada 50 gram hazır mama kullanın. Yan malzemesini, bu yan malzeme dediğim yumurta. Eğer sebze ya da meyve veriyorsanız meyve, çimlendirme tohumu veriyorsanız çimlendirme tohumu. Bunların hepsi yan malzeme. Tohumlar veriyorsanız, hazır tohumlar veriyorsanız, karışık tohum, sağlık tohumu olsun. Bunlar hep yan malzemedir. Yan malzemeyi güçlü tutuyoruz, mamayı az tutuyoruz. Hazır mamayı az tutuyoruz. Mamayı da 24 saat içerisinde değiştiriyoruz. Değiştirmezsek mantara ve bakterilere sebebiyet verebilir ve kuşumuzun bir süre sonra, örnek veriyorum, bir mama yaptık, bol bol bir mama yaptık kuşumuz yesin diye, o mama 3 gün boyunca durdu ve biz her gün o mamanın üstüne takviye yaptık. Altta bakterili mama, pis mama, pis mama diyorum çünkü 24 saatten fazla kalan mama benim için pistir, bayattır. Kuşu da zarar verir bu mama. Pis mama altta, taze mama üstte. Kuş taze mamadan yiyor, sonra pis mamaya geliyor, onu da yiyor. Maalesef onu da yiyor ve kuşumuz hastalığa sebebiyet veriyor. Şimdi Ne dedik? Suyumuzu değiştireceğiz, mamamızı taze mama vereceğiz. Biz bu kuşumuzu bu şekilde bakarsak sağlıklı olmasını zaten sağlayabiliyoruz. Şimdi kuşumuz kuruma hastalığına kapıldı. Ne yapacağız? Kuruma hastalığı için şu an köşeye bir video koyuyorum. Jilet, üst tarafı jilet gibi olacağını gösteriyorum. Fotoğrafta da size gösteriyorum değerli arkadaşlar. Mor olduğunu da göreceksinizdir. Şu göğüs kafesi ve kuşunuz halsiz. Tedavisi. Tedavisinde benim kendi kullandığım iki tane ilaç söyleyeceğim. Birinci ilaç Funguzone bir ilaç. Bunun fotoğrafını alta koyuyorum. Bu ilacı temin etmeniz biraz zor. Niye zor? Bu ilaç Türkiye'de pek yok. Bunu yurt dışından getiriyoruz. Mantarı bir ilaç olduğu için bulmanız biraz zor. Ama belli başlı yerlerde bulabilirsiniz bu ilacı. Bulursanız şayet bu ilacı 1 litreye 1 milim olacak şekilde 5 gün boyunca kuşların suluklarına veriyoruz. Tedavi süresi 5 gün. 5 gün sonrasında geçmezse eğer bir gün probiyotik, bir gün vitamin ara verdikten sonra 2 gün ara verdikten sonra 5 gün daha devam edebiliyorsunuz. Toplamda 10 gün. 10 gün tedavi süresi var. Bu kuşlarımızın inşallah geçecektir. Geçmeme durumu olduysa eğer, hala var yani 10 gün boyunca, 2 hafta boyunca biz bunu kullandık. 14 gün boyunca hala kuşumuzun göğüs kafesi jilet gibi ve zayıf, kuş halsiz, iştahsız, yani keyifsiz olduğunu görüyoruz. Bir hafta daha yapın. İlacı yaramıyorsa suyunuzdan kaynaklı bir şey olduğunu düşünün. Suyunuz dinlenmiş mi, hazır su mu, buna bakın. Yani inşallah bu 10 günde, yani 2 haftada bu tedavi kesinlikle olacaktır. İkinci ilaç Triflican. Onun da fotoğrafını koyuyorum. Bunu da eczanelerden temin edebilirsiniz. 35 TL civarında olması lazım fiyatı. Yani son zamanlarda ben almadım. Benim elimde olduğu için almadım. Ama 35 TL civarında bir ilaç. Bu ilacı kendim kullanıyorum. Ve şunu da yapıyorum. Her ay benim kümesim büyük olduğu için her ay kuşlarıma 5 gün boyunca veriyorum. Yani örnek veriyorum, ayın 20'si ile 25'i arası 5 gün boyunca hasta da olsa olmasa da tedavi amaçlı mantara kapılmaması için, çünkü kanaryalarda mantar gerçekten çok büyük bir problem. Mantarı önlemek için bunu ilacı veriyorum.
Nasıl veriyorum? 2 litre suya 1 milim olacak şekilde veriyorum. 2 litre suya 1 milim. Eğer hastalığı çok ilerlemiş kuş var ise ağız yoluyla, yani damlaya 3 damla, sabah öğle akşam 3 damla olacak şekilde, yani bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz belli başlı periyotlara ve bir damla damlattıktan sonra kuşumun ağzını açıp bir damla damlattıktan sonra bir damla da su damlatıyorum ve kuşun şu boğaz kısmını hafiften masaj yapıyorum ki o suyla bir şekilde vücuduna gitsin. Sabah, öğle, akşam olacak şekilde 3 damla kafidir. Fazla damlatmayın değerli arkadaşlar. Kuşunuzu öldürebilir, ağır gelebilir. Eğer bunu yapamıyorsanız suluğuna 3 damla kafidir. 3 damla 4 damla olacak şekilde 100 milimlik bir suya 3 damla ya da 4 damla damlatın. Çalkalayın güzelce, suluğuna koyun. Ve bu da 5 gün boyunca tedavi süresi. Daha hızlı bir tedavi görmesini istiyorsanız ağız yoluyla, ama bir haftalık bir tedavi etmek istiyorsanız bunu suluğuna katarak tedavi edebilirsiniz. Burada önemli bir nokta var. Mantar hastalığı tedavi süresi boyunca kuşumuzun önünden kumunu alıyoruz. Çünkü mantar kuşumuzun mide ve şu üst bölgesinde olacağı için bunu midenin içerisinde kum olmaması gerekiyor. Öğütüm olmaması gerekiyor. O yüzden kuşun önünden kumu alıyorsunuz. Bu çok önemli bir konu. Mantar hastalığı tedavi süresi içerisinde kuşumuzun önünden kumu alıyoruz. Tedavi süresi daha hızlı olması için. Yani biz bu tedaviyi yapıyoruz ama tedavi bir fayda sağlamıyor. Niye? Kum var. Kumu kaldırın. Bir de böyle deneyin. Emin olun tedavi süreniz daha hızlanacaktır. Kuşunuz bir an önce kendini toplayacaktır. Ve mamanız şekerli olmaması gerekiyor. Şeker mantarı tetikler arkadaşlar. Üçüncü bir önemli etken, 25 derecenin üstüne çıktığında kümes, 25 derecenin üstüne çıktığında mantar patlama yaşatır kuşa. Eğer o kuşta mantar varsa, yani mantarın 25 derecede çok hızlı ürediğini görüyoruz. Çok aşırı fazla hızlı ürüyor arkadaşlar. 18 derecede mantar üremeye başlar. 25 dereceye kadar rutin bir tempoda gelir ama 25 dereceye ulaştığında bir anda zirveye çıkartır. O yüzden tedavi edeceğiniz kuşta 25 derecenin altında bir sıcaklıkta olması mantarı daha hızlı tedavi etmenizi sağlar. Yani şunu söylüyorum. Antalya gibi bir şehirdesiniz. Dışarısı kümesiniz, cam balkonda üretiyorsunuz kuşunuzu ve 32 derece sıcaklık var.
Kuşunuzda mantar var. Bu kuşu ne yapacaksınız? Hemen tek bir kafese alıp daha gölgelik bir yere koyacaksınız. Yani örnek veriyorum. Arka balkonunuz gölgedir. Oraya çekin. Daha serin bir yerdedir. O serin bir yerde kuşunuzun önünden kumunu alın, suluğuna koyun. Bir hafta boyunca tek başına orada kalsın. Sonrasında baktınız iyileşti. İştaha geldi kuş. İştaha gelen kuşu tekrardan kendi kümesinize, yani diğer kuşların yanına koyabilirsiniz. Ama hasta kuşu kesinlikle ayırmanızı tavsiye ederim. Toplulukta eğer hasta kuşunuz varsa kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Tek kafesteyse de diğer kuşlardan biraz uzak bir yerde bakımınızı yapmanız daha iyi olur. Yani biz buna şunu diyoruz: karantina bölgesi. Karantina bölgesine çekiyoruz kuşumuzu. Ne yapıyoruz? Diğer kuşlardan biraz uzaklaştırıyoruz. Karantinaya çekiyoruz. Karantinada kuşumuzu tedavi ediyoruz. Ondan sonra diğer kuşlarımızın yanına koyuyoruz. Bunu dışarıdan aldığımız herhangi bir kuşta da yapabiliriz. Karantina bölgemiz vardır. Yani kümesinizde ya da yani bulunduğu yerden biraz uzak bir yerde karantina bölgesi oluşturun. Dışarıdan gelen kuşunuzu karantina bölgenize alın. Orada tedavi edin. Kürünü yapın. Hastalıklara karşı ilaçlarını yapın. Ondan sonra diğer kuşlarınızın yanına koyun. Emin olun dışarıdan gelebilecek bütün hastalıklara karşı direnç gösterecektir değerli arkadaşlar. İkinci konumuz ne? Karabenek hastalığı. Bu konu hakkında da konuşalım. Merhaba değerli arkadaşlar. İkinci konumuz karabenek hastalığı. Karabenek hastalığıyla alakalı çok soru sordunuz. Detaylı bir video yapacağımı söylemiştim. Şimdi karabenek hastalığıyla alakalı ilaç bulamadığınızı söylüyorsunuz. Yani biz karabeneği tedavi edecek ilacı temin edemiyoruz. Nereden temin ederiz? Hemen söylüyorum sizlere. Bir eczacı deposu var. Bu eczacı deposunda 100 gramlık Tilosin tartarat etken maddesi, ilacı da fotoğrafını koyuyorum. Taylosan. Taylosan diye bir ilaç var. Etken maddesi Tilosin tartarat. Bu etken maddeli ilaç karabeneğin çözümünü sağlıyor. 5 gün boyunca uyguladığınızda, şimdi anlatacağım zaten. Ben de kendim uyguladım. 5 gün boyunca uyguladığınızda Allah nasip ederse karabeneği kökünden çözüyoruz. Şimdi karabenek hakkında konuşalım. Karabenek dediğimiz hastalık mykoplazma dediğimiz bir hastalık, bir mykoplazma dediğimiz bir bakteriden oluşan bir hastalık. Bu bütün kuşlarımızda, muhabbet kuşu olsun, kanarya olsun, papağan olsun hepsinde mevcut.
Bu dediğimiz şey mikoplazma dediğimiz bakteri bütün kuşlarımızda var. Bu nasıl geçiyor yavruya? Anne ve babadan eşleşme yoluyla ve öpüşme yoluyla, ağız yoluyla birbirine geçiyor. Bu annede olan bakteri sayısının artması, anne yumurtladığında yumurtaya, yumurtadan da yavruya, yumurtaya işte embriyo büyüyor, yavrunun içinde yavruda bir leke olarak yavruya geçiyor. Peki küçücük yavrunun günahı ne? Burada küçücük yavruya niye bu hastalığı biz bulaştırıyoruz? Şimdi bu hastalığı bulaştırmadan önce kür yapmamız lazım değerli arkadaşlar. Kürü ben nasıl yapıyorum? Benim düzenli olarak bu karabenekle mücadele için düzenli olarak kullandığım Greenbit'in Gr micro diye bir ilacı var. Ama şu anda temin edemiyoruz galiba. Araştırmalarıma göre yani Türkiye'de kalmamış bu ilaç. İlerleyen zamanlarda belki tekrardan gelebilir. Gr micro dediğimiz ilacı benim elimde var. Ben mamalarına 100 gram mamaya 2 gram olacak şekilde 4 gün boyunca kuşuma veriyorum. Bir ay öncesinde, üretime bir ay öncesinde bu mamayı verdim ve üretime girdim. Üretim zamanı da işte ayda 2 gün, koca ayda 2 gün bu ilacımdan mamaya bu ilacımdan katıyorum. Hani kuşlarımızda bu hastalık olsun olmasın önemli değil. Ben tedavi olsun diye hani olabilme ihtimaline karşı kendimi garantiye almak için GR Micro'dan 100 gram mamaya 2 gram olacak şekilde katıyorum. Ayda 2 defa peş peşe. Arkasından 2 gün probiyotikli mama vererek bağırsak florasını güçlendiriyorum. Kendi yaptığım uygulama bu. Taylosan ilacını nasıl kullanıyorum diye sorarsanız 1 litre Taylosan'ı 1 litre suya 1 gram olacak şekilde 1 litre suya 1 gram olacak şekilde ilacı suluğa karıştırıyorum. Güzelce çalkalayıp karabenek olan yavrunun annesine ve babasının suluğuna katıyorum değerli arkadaşlar. Bakın, karabenek hastası olan yavru, yani yuvada gördünüz yavruda karabenek var. Suluğuna 5 gün boyunca annenin babanın suluğuna taylosanlı ilaç, tilosin tartarat etken maddeli ilacı koyuyorum. 5 gün boyunca artı, şimdi geçmiyor hala, yavruya şırıngayla ağzına bir damla, günde bir damla yavrunun ağzına, direkt ilaç değil bakın arkadaşlar, 1 litreye koyduğumuz sudan Çekiyorum şırıngayla yavrunun ağzına bir damla veriyorum. Ve 5 gün sonrasında göreceksiniz yavruda da ve annede babada da bundan sonra karabenek olmayacak. Ama bunu düzenli olarak yapmanız lazım. Benim kümesimde bu hastalık çok az sayıda. Sebebi de şunu olduğunu düşünüyorum. Ben Gr Micro'yu düzenli olarak kuşlarıma veriyorum. Mykoplazma bakterisini minimize indirmeye çalışıyorum. Siz de şunu yapabilirsiniz. Bu mykoplazma dediğimiz mikrobu, örnek veriyorum. Yani bu kuşun vücudunda 200 tane olduğunu varsayalım. Bu bakteri sayısı arttıkça, anne ile babadan arttıkça yavruya geçer, yavruyu da öldürür. Biz bu bakteriyi ne yapacağız? Minimize indirmeye çalışacağız. Yani kuşun vücudunda şu anda salladım 200 tane 200 bakteri yaşayabiliyorsa biz bunu 100'e 50'ye indirmemiz lazım ki kuşumuz bu hastalıklara karşı direnç göstersin. Şimdi ikinci bir şey daha var. Dezenfekte konusu. Biz dezenfektemizi iyi yapmamız lazım. Niye iyi yapmamız lazım? İşte bu karabenek hastalığı, işte diğer hastalıklar, mikroplar, mantarlar, bakteriler hep bunlardan geçiyor. Bak bir önceki konumuz kuruma hastalığıydı. Kurumada da dezenfekte çok önemli. Şimdiki hastalığımız karabenek hastalığı, yine dezenfektan önemli. O yüzden iki tane dezenfekte ilacı bırakıyorum buraya. Bir tanesi Vilcon S, bir tanesi Bioksin. Bu ilaçları temin edin. Kümesinizde bulunsun. Bunları haftada bir defa kesinlikle kafes tavanına artı kuşlarının tüneklerine mama vermeden, yem vermeden önce şöyle kafesin genel olarak bir sıkın. Kafes kenarlarına, köşelerine dezenfekte edin ki kuşlarımız dışarıdan gelebilecek mantar, bakteri gibi hastalıklara karşı mücadele etsinler. Bunu da notunu aldık. İkinci konu havalandırma. Havalandırma kötü olan yerlerde genelde mykoplazma hastalığı belirtileri fazla oluyor. Nemli ortamlarda olan kümeslerde mykoplazma hastalığı fazla oluyor. Bu konulara da dikkat edin. Size tavsiyelerim bunlar. Şimdi karabenek olan yavruyu gördünüz. Anne yavruya bakmıyor. Ne yapabiliriz? Hemen şırıngayla 1 litreye 1 milim olacak şekilde Tilosin tartarat etken maddeli ilacı karıştırdık. Yavruya şırıngayla bir damla ağzına verdik. Yavruya verdik. Yavru ikinci gün ölüm oldu. Kaybettik yavruyu. Ama 4 kardeşten 3'ü yaşıyor. 3'üne verdik. Ve annenin suluğuna da verdik. Anne babanın suluğuna da verdik. Bu 3 yavruyu kurtarabildik. Onlar büyüdü. Şimdi bu yavrularda karabenek taşıyıcı mı diye sorarsanız evet taşıyıcı.
Çünkü karabenekli doğdular. Karabenekli de ölecekler. Dediğim gibi mykoplazma mikrobu bunlarda fazla. Bunların yavrularında olabilir mi? Evet, olabilir. Dışarıdan getirdiğiniz bir kuşta da karabenek olabilir. Hani siz bilemezsiniz. Demek istediğim olay mykoplazma dediğimiz bu mikrobu minimize indirmek. Bu karabenek dediğimiz hastalık bütün kuşlarımızda var. Bunu biz minimum seviyeye indirmek için elimizden gelen bütün her şeyi yapmamız lazım. Birincisi dezenfekte, ikincisi havalandırma, üçüncüsü hastalığı gördüğünüz kuşta tedavi. Tilosin tartarat etken maddeli ilaç. Bu da açıklama kısmına numarayı bırakacağım. Taylosan diye bir ilaç var. Bunu bulabiliyoruz. Elimizde var. Artı GR Micro'nun, Greenwit'in Gr micro dediğimiz bir ilaç var. Bu da karabenekle mücadeleli bir ilaç. Etken maddeleri bu doğal yollarla yapmışlar bunu. Bu ilaç da güçlü, kuvvetli bir ilaç. Bunu da mamalarına katarak tedbir amaçlı verebilirsiniz değerli arkadaşlar. Benim tecrübelerimden kaynaklı ben bunların ikisini de deniyorum. İkisini de uyguladım ve sonuçlarını olumlu olarak gördüm. Size tavsiyelerim bunlar. Ama bana sorarsanız işte şu ilacı kullandım mı, bu ilacı kullandım mı, bir sürü karabenek ilacı var. Dışarıdan bulabilirsiniz. Etken maddesi tilosin tartarat etken maddesi olan bütün ilaçları kullanabilirsiniz. Taylan yıllardır kullandığımız ilaç. Şimdi Taylan bulamıyoruz. Muadili olarak Taylosan diye bir ilaç var. Tilosan diye bir ilaç var. Yani bir sürü Taylonet diye bir ilaç var. Bunların etken maddelerine bakın. Tilosin tartarat etken maddesi varsa bu etken maddesi olan bütün ilaçları kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için de size çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.